Herkese merhaba, Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzeme ile sebzeli
Anne pilavı tarifim olacak.
Tane tane lezzetiyle de efsane olan, yıllardır annemin yaptığı ve yiyen herkes tarafından da beğenilen bir pirinç pilavı. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Eminim ki denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sık sık da yapacaksınız. Sizi çok bekletmeden tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum.
200
200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle 2 su bardağı pilavlık pirinci derin bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Üstünü geçene kadar sıcak su ekliyorum. 3 su bardağı su yeterli geldi. Nişastasının iyice çıkması için sıcak su ekledim. Bu şekilde 15 dakika bekletiyorum. Bu tarifimde bir tane kuru soğan kullanıyorum. Yemeklik olarak doğrayacağım. Kullandığım malzeme listesi her zaman olduğu gibi videomun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Bir tane havuç kullanıyorum. Rendenin iri kısmıyla rendeleyeceğim. Islattığım pirinci de güzelce yıkadım. Şimdi pilavı pişirmek üzere ocağın başına geçiyorum. 5 yemek kaşığı zeytinyağını tencereye alıyorum. Zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yemeklik doğradığım soğanı ekliyorum. Ocağın altını açtım. Orta ateşte 2-3 dakika kavurduktan sonra rendelemiş olduğum havucu ekliyorum. Soğanla havucu 2 dakika birlikte kavurdum. Bu aşamada 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı pilava lezzet katıyor. Dilerseniz tamamını zeytinyağı ya da sıvı yağ olarak kullanabilirsiniz. Eriyinceye kadar birlikte kavuruyorum. Tereyağının yanmaması için bu aşamada ilave ettim. Pirinci ekledikten sonra orta ateşte 2-3 dakika kavuruyorum. Kavurduğumuz zaman pirincimiz daha lezzetli ve tane tane olacak. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu damak zevkinize göre arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Karabiber miktarını da arttırıp azaltabilirsiniz. Karıştırıp suyunu ekleyeceğim. Kaynamış su ilave ediyorum.
Su bardağı ölçüsü 200 mililitrelik. Toplamda 3,5 su bardağı su kullandım. Kullandığınız pirince göre su miktarı değişecektir. Suyunu çektikten sonra pişip pişmediğini kontrol edip su eklemesi yapabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kısık ateşe alıyorum. Kapağını kapatıyorum. 15-20 dakika pişmeye bırakıyorum. Suyunu çekmiş. Ocağı kapattım. Tencerenin kapağını da kapatıyorum. 10 dakika demlenmesi için dinlenmeye bırakıyorum. Sonra servise hazır. Pilavım yeterince dinlendi. Şimdi servis tabağına alarak sizlere de göstereceğim. Gördüğünüz gibi tane tane. Yemeklerinizin yanına yakışacak şahane bir pilav oldu. Üzerine maydanoz serpiyorum. Hem lezzetli hem de tane tane pilav yapmak istiyorsanız mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Harika bir pilav oldu. Lezzetini de eminim ki çok beğeneceksiniz. Yıllardır annemin yaptığı ve hepimizin de çok beğenerek yediği bir pilav. Eğer siz de beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Sizden ricam beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet, şifa olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.